Ahmet Baktır, eğitimci yazar, aynı zamanda doğa severlerden birisiyiz. Hacılar bölgesinde Erciyes ve etraflarındaki bütün bölgeleri yıllarca geziyoruz veyahut da gezgincilerle, yürüyüşçülerle, dağcılarla, tabiat tutkunlarıyla geziyoruz. Bugün itibariyle de rotamız Sarıgöl'e düştü ve burada bir anda belki 10-15 senede, 20 senede, 50 senede nadir olan bir sürprizle karşılaştık. Ve görüldüğü gibi Sarıgöl şu anda tamamıyla kurumuş. Derler ya, bir bardak su içecek su yok, o anlamda. Bu mevsim bu sene çok kurak geçmesinin herhalde sebebi olabilir. Dolayısıyla bu göl aslında 120 bin metrekare alanı olan bir göl. İçerisinde birçok hayvanları barındırıyor. İşte kurbağalar, böcekler, işte ufak tefek balıklar da var, yılan var vesaire. Ama şu anda görüyoruz ki bunların hiçbir tanesi yok, yok olmuş. Aynı zamanda daha önce bu bölgede yılkı atları var idi.
Buradan su içerlerdi. Yaz dönemi Türkmenler gelir buralarda işte kalırlar 3-4 ay, hem o hayvanlarını buradan sularlar vesaire. Şu an itibarıyla Türkmenlerin hayvanlarını sulayacak suyu da yok. Yılkı atlarının içeceği su da yok. Bu sene itibarıyla bir devlet projesi şeklinde yeniden o yılkı atları doğayla buluşturulup bu gölde 2-3 ay yaz dönemi kaldılar ama şu anda burada hiç su olmadığı için yılkı atları onlar da burayı terk etmişler. Maalesef memleketimizin veya dünyanın yaşadığı böyle tabii olaylardan birisini biz burada yaşıyoruz. Kayseri'de 120 bin metrekare alanı olan bir Sarıgöl'de, krater göl, dağların içerisinde görüyoruz. Yağmur ve kar sularıyla oluşan bir göl. Ama dediğim gibi çok nadiren 20-30 senede pek çok kuraklık mevsiminde böyle bir şeye rastlanır. Ben hayatımda iki sefer bununla karşılaşıyorum. Ama bu sefer de dediğim daha önceki dönemde az da olsa biraz bataklık su var idi ama şu anda hiç su yok. Bir bardak içeceğimiz su yok. Ne diyelim, inşallah rahmetimiz bol olur, karımız kışımız bol olur. Bundan sonra böyle bir şeyi yaşamayız.